Survivor'da bu haftanın ilk kadın elenme adayı bakın kim oldu? Konseylerde artık nabız bir an olsun durulmuyor. Kavga üstüne kavga. Ortalık karıştı. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk kadın elenme adayı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sürekli olarak bir olay yaşıyoruz ve konseyler artık gerçekten savaş alanına dönmeye başladı. Telefonla konuşanlar, alkol kaçıranlar, yemek yiyenler, sosyal medyaya girip takılanlar, ailesini arayanlar, gerçekten Survivor rezil bir duruma girdi. Ve bu yüzden çoğu Survivor sever bu durumdan çok şikayetçi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni muhakkak yorumlarda yazmayı unutma. Bu haftanın ilk dokunulmazlığını kazanacak olan takımın neden kırmızılar olduğunu bir önceki videomda açıkladım. Merak edenler o videoya bakabilir. Kırmızılar kazandığı zaman zaten potaya girecek olan aday bu yüzden mavilerden olacak. Mavi takım zaten üst üste yaşadıkları kavga dövüş ve maalesef ki Sevgi'nin de oyun alanında Yağmur'u sakatlamasıyla beraber buz kesti ortalığı. Bu yüzden bu haftanın ilk dokunulmazlığını kaybederek potaya giren aday Sevgi oldu. Arkadaşım sence Sevgi potaya girmeyi hak etti mi? Yoksa diğer kadınlardan olan Ayşe ya da Dilşah mı potaya girmeliydi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.